Merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoşgeldiniz. Bugün sizlerle Yalan beşinci bölümde neler olup biteceğini paylaşmaya geldim. Yalan dizisi dördüncü bölümde heyecan dolu sahnelere şahit olduk ve beşinci bölümde bu sahneler devam edecek. Melike artık puzzle'ın tüm köşelerini birbirinin yanına yerleştirmeyi başardı. Fotoğrafta gördüğü patikler, doğum lekesi ve kalp hastalığı. Ve bu bölümde Berrin Hanım'ın asıl kızı Duru'nun mezarına gitmesini görecek. Melike gerçekleri öğrenmeye başlayınca Berrin Hanım iyice köşeye sıkışacak. Artık Melike'nin her şeyi öğrenmesine çok az kaldı. Ve artık Melike gerçekleri öğrenmesi için Kadir'den yardım isteyecek ve ileriki bölümlerde Kadir ve Melike aşkı ön planda olacak. Melike ve Duru sahnelerini bayağı fazla görmeye başlayacak ve duygusal sahnelere şahit olacağız. Melike Duru hakkında gerçekleri öğrenmeye başlayacak ve şaşıracak. Hazal ise iyice kıskanma moduna girecek ve Kerim'e yakınlaşacak. Kerim ise sırlarıyla dizimize damga vuran isimlerden biri olacak. Ve Kerim'in intikam için yapacakları hepimizi bayağı şoke edecek. Hazal anne ve babasını Melike'ye zarar vermemeleri için tehdit edecek. Ve Melike'nin zarar görmesini engelleyecek. Duru ileriki bölümlerde çok büyük tehlikenin içine girecek ve onu kurtaran isim Melike ve Kadir olacak. Bu dizide en üzülen isim Melike olacak. Sizler de benim gibi düşünüyorsanız beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Daha fazla bilgiler için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın. Bir sonraki videoya kadar hepiniz hoşça kalın. Görüşmek üzere.